Ah burada.
Ha, neredesin abi?
Buradayım ya.
Şş bana bak paşa, bir manyaklık yapmadın değil mi?
Manyaklık derken?
Güney, gidip söylemedin Can'a değil mi tekneyi bizim batırdığımızı?
Açıkçası söyledim arkadaşlar.
Ne? Ne yaptın Güney ya?
Şş bana bak. Orço yoktu dedin değil mi güzel kardeşim? Ha, Orço yoktu dedin değil mi? Öyle söyle bana.
Bilakis özellikle bastıra bastıra söyledim. Ben, Neşe ve Orço vardı dedim. Orço. İki O ile. Hatta dedim ki tekneye fareleri Orçun koydu.
Allah belanı versin çocuk ya. Niye Orço vardı diyorsun sen ya? Niye Orço vardı diyorsun? Hem sen demedin mi fareleri tekneye bırakalım diye? Ben de senin korkundan gittim tekneleri bıraktım ya. Ben mahpushanelerde de mi çürüyüm senin yüzünden?
Allah Allah, turşuya bak. Sen demedin mi lan o tekneye fareleri biz koyalım diye?
Şimdi bunu burada tartışalım mı Kirafı? Ha? Burada mı tartışalım şimdi bunun yeri mi burası?
Ya bir sus. Sus da olup biteni öğrenelim ya.
Sen konuşma. Zaten başımıza ne geldiyse senin yanlış sevgili seçimin yüzünden geldi.
Ya Orço saçmalama.
Hele hele sen hiç konuşma. Muhtarın kızı seni. Dünyada 3 milyar tane erkek varken bula bula bu emekli vezedar dürüstlüğündeki adamı mı buldun kendine sevgili olarak? Bir de getirdin bizim grubumuza soktun bunu.
Hadi lan oradan gereksiz. Ben bu grubun başından beri buradayım. Aslında biz seni nereden bulduk da bu gruba dahil ettik?
Konuyu değiştirme. Farkında mısın nasıl değiştiriyor konuyu? Pis gambazcı.
Lan elimin tersindesin ha.
Oğlum bir sus. Bir sus ya.